Efendim herkese merhabalar. Malum olduğu üzere bazı günler hafta başlarında sorulara cevap vermeye gayret ediyorum. Hafta ortalarında da çok değerli konuklar alarak gündemi konuşuyoruz, gündemi tartışıyoruz. Bugün çok insanın hatırlayacağı, tanıdığı, sevdiği, merakla takip ettiği, televizyon programlarıyla tanıdığı, kitaplarıyla tanıdığı, gazete yazılarıyla tanıdığı çok değerli bir meslektaşım, çok değerli bir arkadaşımı konuk etmekten büyük bir kıvanç duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Adem Yavuz Aslan konuğumuz. Onunla on beş Temmuz askeri darbesini konuşmak istiyorum. Çünkü aşağı yukarı bir sene geçti. Hala üzerinde sis bulutları var. Hala sorular sorulamıyor. Hala meselenin künhüne vakıf olan bir insan, bir e, elimizde ciddi bir veri yok. Çelişkili ifadeler var, çelişkili beyanlar var. Herkes kendi ezberini söylüyor ama iki adım geriden durup neler oldu, neler yaşandı, ne kastedildi, Türkiye ne kaybetti, bütün bunları ayrıntılı bir şekilde konuşmak ancak ve ancak e, araştırmacı bir zihniyetle, ciddi bir gazetecilikle yapılabilir. Bunu böyle bir şekilde, böyle bir portre düşündüğümde aklıma gelen ilk isimlerden birisi hiç şüphesiz Adem Yavuz'du. Şimdi Adem Yavuz'a sorular sormak istiyorum. Adem Bey, umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat, afiyettesindir.
Teşekkür ederim.
Ee, sevgili meslektaşım, değerli kardeşim, bir yıl oldu neredeyse askeri darbenin üzerinden hala sis bulutlarının dağılmadığını düşünüyorum. Genel manada önce bir genel yaklaşımdan on beş Temmuz başarısız askeri darbeyi nereye oturtuyorsunuz?
Ee, genel olarak söylemek gerekirse önce şunun altını çizmek lazım. O bir darbe değildi. Yani darbe örneklerine kıyasladığınız zaman dünyayı bırakalım, Türkiye tarihinde yaşanmış hem doğrudan hem dolaylı darbe, darbe örnekleri var. Yakın tarihlerde hepimiz yaşadık bunları. Dolayısıyla yaşanmış darbelerle kıyasladığınız zaman bir kere kesinlikle onlara benzemiyor. Yani ne ortada bir darbe planı var, ne emir komuta içerisinde harekete geçmiş bir darbe var, ne de emir komuta içerisinde olmadan bir takım subayların harekete geçtiği başka örnekler de var Türkiye tarihinde. Onlara benzeyen bir hareket var. Açıkçası ne olduğu tanımı zorlaşılan, ne olduğunu tanımlamakta zorlandığımız bir hareket. Tuhaf bir yaş- şey yaşandı. Şey diyorum çünkü tanımlamak zor. Yani bir darbe deseniz darbe değil, bir terör saldırısı deseniz değil. Ne yapıldığını tam olarak izah etmek için biraz açmam gerekecek ama şöyle söyleyeyim. Yani bu bize söylenen Erdoğan'ın ve özellikle de A K P rejiminin özellikle Türkiye'ye o gün daha ilk askerin tankın köprüye çıktığı saat itibariyle dayattığı bir söylem var. Bu bir cemaat darbesidir. Ee, Bu söyleme, tabiri caizse işaret ettiği bu noktaya bakıp bizim hipnoz olmamızı istiyorlar. Sorgulamamamızı istiyorlar. Ne olduğunu, kimin nasıl bir oyun, nasıl bir kumpas kurduğunu anlatmamızı, anlamamızı ve olayı aydınlatmamızı istemiyorlar. O açıdan ne yaşadık? Açıkçası benim tanımım gelinen süre içerisinde ve okuduklarımdan, iddianamelerden, ifadelerden anladığım bu bir Erdoğan Ergenekon darbe girişimiydi. Daha doğrusu kumpasıydı.
Şimdi az önce çok güzel bir ifade kullandınız. Ben onun üzerine durmak istiyorum. Bir hipnozla karşı karşıyayız dediniz. Ben yurt dışı kaynaklarında ister Avrupa'da, ister Amerika'da, isterse diğer başka ülkelerde yapılan analizlerde bu darbenin e, absürt olduğu, bu darbenin kurgulanmış, planlanmış e, bir darbe olabileceğini, hatta bir tiyatro gibi, e, bir müsamere gibi olabileceğini söyleyen ve bu konuyla ilgili derinlemesine analiz yapan yazılar var. Ama Türkiye'de böyle bir şeyi söylemek de çok zor. Söylediğin zaman bunu yayınlayacak mecra bulmak da çok zor. Dolayısıyla bir hipnozun tuttuğunu da söyleyebiliriz.
Evet, mümkündür çünkü alternatif yok. Yani biliyorsunuz hipnozun en temel esprisi e, tek kaynak ve alternatif hiçbir e, ses, hiçbir e, tıkırtı dahi olmaz hipnoz yapabilmeniz için. E, zaten darbenin hemen ertesinde, yani o akşam yaşanan o e, tuhaf olayın hemen ertesinde siz de biliyorsunuz ki OHAL düzenine geçildi. beş gün sonra yirmi Temmuz itibariyle Türkiye OHAL düzenine geçti ki bu aslında Türkiye'de rejimin değişmesinin adıydı. Yani o açıdan C H P lideri Kılıçdaroğlu çok doğru bir tanım yapıyor. Kontrollü bir darbe ve asıl darbe o gün yapıldı. Ve hemen akabinden yüz kırk sekiz medya organı, benim de sizin de çalıştığınız medya organları. Gerçi daha önce bizim medya organlarımız gasp edilmişti, yağmalanmıştı ama sonuçta e, fiilen halihazırda hayattalardı ve o gün yüz kırk sekiz medya organı tamamen kapatıldı. Yani ve bütün gazeteciler, işte halihazırda davalar, yargılamaları devam eden, bir kısmı sürgünde olan yüzlerce meslektaşımız mağdur oldu. Bu isimlerin Twitter hesapları, benim de sizin de Twitter hesaplarınız kapatıldı. Arkasından sesimizi duyurmak için yaptığımız bütün girişimler, yani web sayfası açmak, blog açmak ki benim darbeye dair açtığım blog hemen jet hızıyla kapatıldı. Bunları şundan söylüyorum. Hükümet bir söylem ortaya koydu. Resmi bir söylem, resmi on beş Temmuz söylemi diyebiliriz buna. Bunun alternatifi herhangi bir şey söyleyebilmek bir yıldır mümkün değil. Bakın bir yıl geçti. Bir yıl içerisinde önce tüm alternatif medya organları kapatıldı. Arkasından diğer hayatta kalmayı başarmış medya organları içerisinde bir şekilde bu olaya dair soru sormayı başaran ya da soru sorma cesareti gösteren diyeyim. Çünkü yani diğer gazetecilerin durumu ortada. Gazetecilik yapmaya çalışıyorsanız iki seçeneğiniz var. Ya cezaevine gidiyorsunuz ya da sürgüne gitmek zorundasınız. Başka bir seçenek bırakmadılar. Her şeye rağmen soru sorma cesareti veya da on beş Temmuz'da bize dayatılan o senaryonun boşluklarını, Çünkü baktığınız zaman ciddi boşluklar var senaryoda. Bu senaryoya dair soruları sormaya kalkarsanız başınıza işler geliyor. İşte Ahmet Şık bunu yaptığı için cezaevinde. Çünkü hatırlarsınız Aralık ayı itibariyle iki bin on altı sonunda bir, bir haftalık on beş Temmuz soruları yazı dizisi yapmıştı. Bu yazı dizisinde esaslı sorular vardı. Yani gerçekten bu darbenin aslında iktidar tarafından bilindiğine dair önemli noktalar da vardı o yazı dizisinde. Arkasından cezaevine gitti. Sözcü Gazetesi yakın zamanda Operasyon yedi nedeni Sözcü Gazetesi'nde özellikle darbenin kahramanlaştırılan ismi Ömer Halis Demir'in e, infaz edilmesine dair detayları yer alan bir önemli bir haber yayınlamıştı. Bu aynı şekilde Sözcü Gazetesi'nin operasyonuna neden oldu ve Sözcü Gazetesi'nden insanlar tutuklandı. Yani başka örnekler var. Cumhuriyet Gazetesi yöneticileri cezaevinde. Yani hayatta kalabilen medya organlarına çok yoğun baskı kuruldu.
Peki burada şöyle bir e, soru gelmiyor mu Adem Bey? Tamam, bütün bunlar yapıldı, herkes susturuldu, gazeteciler konuşmuyor ama Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu. O, o komisyonun içerisine sadece AK Partililer değil, aynı zamanda M H P, H D P gibi partiler, C H P gibi partiler e, üyelerini verdiler, milletvekillerini verdiler. Zaten araştırılıyor falan denemez mi?
Evet, yani usul bu. Aslına bakılırsanız hem anayasayı açarsanız hem de meclis iç tüzüğünü açarsanız meclis araştırma komisyonları denetim organı olarak önemli bir misyona sahip Türkiye sistemi içerisinde. Ama işlerse, kullanılabilirse maalesef meclisin darbeye dönük araştırma komisyonu baştan ölü doğdu ve araştırmama komisyonu şeklinde çalıştı. Çünkü bir isminden başladı. Yani direkt daha ismi koydu. Evet, FETÖ darbe girişimi diye koydu. Bir kere darbeyi önce bir araştırın. Kimin yaptığını ortaya koyun ki arkasından ismini koyun ya da rapora yazın. Beklenirdi. Normali oydu ama olmadı. Sonra ne oldu? Kısaca özetleyeyim isterseniz. yirmi altı Temmuz'da, tarihleri önemli, hemen hatırlatayım. yirmi altı Temmuz, yani darbeden hemen bir hafta sonra komisyon kurulması oy birliğiyle karar verildi mecliste ki bu da aslında çok normal değil. Çünkü genellikle mecliste komisyonlar oy birliğiyle kurulmuyor. Bir şekilde e, tüm Türkiye'de kamuoyu oluştu çünkü darbe çok ağır bir travmaydı. Ne oldu peki? yirmi altı Temmuz'da darbe komisyonu kararı alındı. yetmiş bir gün boyunca A K P, iktidar partisi, komisyonun ağırlığını oluşturacak olan iktidar partisi yetmiş bir gün bu kadar önemli bir konuda üye vermedi.
Neden acaba?
E, neden? Çünkü e, darbenin araştırılmaması üzerine bir komisyon kurduğunuz için daha sonra yapılacak olan üzen, düzenlemeler içinde, daha doğrusu çalışma usulüne uygun olarak da Erdoğan orada kazaya yol açmak istemedi. Çok güvendiği ve kesinlikle emrinden çıkmayacak bir kadro kurdu oraya. Reşat Petek'i maalesef kendisi de bir hukukçu ama hukukun katledilmesine büyük katkıları oldu. Sonra ne oldu? Özetleyeyim, yetmiş bir gün çalışamadı. Sonra bir şekilde komisyon çalışmaya başladı ve usulen iç tüzük gereği Muhalefet partilerinin de başkanlık divanına üye vermesi gerekiyordu komisyonun. Ona vermediler, veremediler. Çünkü iktidar ona kapıyı açmadı. Sonra e, bütün üyelerin, yani normalde araştırma komisyonu üyeleri, muhalefet partisi mensupları önergelerle işte çağrılacak kişiler, konuşulacak kişiler, sorular ve yönlen, yani çalışma usulleri böyle ve hiçbiri kabul edilmedi. Yani iktidar partisi mensubu başkan ve üyeler kendi yol haritasını çizdiler ve tamamıyla bir karar almışlar. O da şu: bu darbe cemaate mal edilecek. Bunu kimlerle yapabiliriz? Hiç darbeyle ilgisi olmayan ya da bu konularda hiçbir uzmanlığı olmayan ve tamamen ne kadar yanlı olduğunu bütün kamuoyunun bildiği gazeteciler, siyasiler, on beş yıl önce Genelkurmay Başkanlığı yapan insanlar çağrıldı. Mevcut Genelkurmay Başkanı çağrılmadı. Önceki MİT Müsteşarı çağrıldı, mevcut MİT Müsteşarı çağrılmadı. Darbenin en kritik isimleri, Zekai Aksakallı gibi isimler çağrıldı. Onlar gelmediler. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz bunu Susurluk döneminde Veli Küçük'ten hatırlardık. Sonra ne oldu? Zekai Aksakallı gibi isimler, Özel Kuvvetler Komutanı ki darbenin en kritik birkaç isminden biridir. Onu açacağım neden kritik olduğunu. E, MİT Müsteşarı gelmedi, Genelkurmay Başkanı gelmedi, Cumhurbaşkanı'na bir şey sorulamadı, Başbakan'a bir şey sorulamadı ve komisyon kazayla birkaç tane kritik şey oldu komisyon esnasında. Bunu şu açıdan önemsiyorum. Çünkü hemen Erdoğan devreye girdi ve komisyonun bitmesi gerektiğini söyledi. Bir iki isim, bir İstanbul Emniyet Müdürü ve birkaç tane komisyonun çağrılan kişi komisyonda konuşurken aslına bakılırsa birkaç tane açık nokta bıraktı. Dolayısıyla Erdoğan bu durumdan rahatsız oldu ve dokuz Aralık, bakın hemen komisyon başladıktan kısa bir süre sonra dokuz Aralık'ta Erdoğan dedi ki komisyonun artık bitmesi gerekiyor. Ve komisyonun başkanı A K P'li Reşat Petek hemen devreye girdi ve dört Ocak'ta komisyonu kapattı. Normalde şu açıdan söylüyorum, araştırma komisyonları genellikle üçer aylık periyotlarla uzatılır. Bugüne kadar Meracıl'ın sorunlarını bile araştırmak için süre uzatımı alan komisyonlar darbe gibi hayati bir konuda süre uzatımı vermedi muhalefetin talebine rağmen.
Yani konu derinleşmesin, e, aykırı sesler yükselmesin, soru işaretleri çoğalmasın.
Evet.
Zaten ihale baştan kesilmiş. Dolayısıyla o teyit edilsin düşüncesinin hakim olduğunu düşün, söylüyorsunuz. Peki bu arada H D P milletvekilleri gibi, efendim C H P milletvekilleri gibi kişiler buna bir itirazda bulunmadılar mı? Bizi seyredenler bunu merak edecekler.
Evet, itirazda bulundular. Hatta periskop yayını yaptılar, e, basın toplantıları yaptılar. Yani seslerini duyurmak için yaptılar ama komisyondaki çoğunluk ve başkan iktidar partisi mensubu olduğu için onlar süreci götürdüler. Ve Erdoğan'ın komisyon bitsin dedikten sonra zaten hemen uz-, süre uz-, uzatım talepleri reddedildi ve komisyon, e, hemen apar topar çalışmalarını bitirdi. En hayati soruları sormadı. Başladığı gibi yani havuz medyasında çıkan haberleri toplayıp bir komisyon raporu olarak getirdiler. Burada çok kritik ve önemli bir ayrıntı var. E, belki C H P'nin ve H D P'nin rapor sonuçlarını okursanız dört ay boyunca aşağı yukarı komisyondan ses çıkmadı. Yani herkes sordu bu komisyon raporu nereye gitti diye. Referandum ki bu malum hileli ve tartışmalı referandum sonrasında bir anda basın toplantısıyla altı yüz elli küsur sayfalık bir rapor ortaya çıktı ve muhalefet partilerinin haberi yok. Yani düşünün, siz bir komisyon kuruyorsunuz. Darbe gibi çok hayati bir konu üzerine çalışma yapıyorsunuz ama yazılan rapordan muhalefet partilerinin haberi yok. Dahası raporun kim ve nerede tarafından yazıldığı belli değil. Yani hiç raporun müellifi kim o bile belli değil. Ve muhalefet parti...
Adem'le bizim iddianamelere dönmüş bu. Bazen iddianamelerin de nerede yazıldığı, bunların savcılar tarafından yazılmadığı, dışarıda birilerinin yazıldığına dair çok dedikodu oluyor.
Ee, evet, yani bir yazım merkezi olduğu belli.
Benzer bir şey burada da mı yaşandı?
Çünkü iddianamelerde de aynı şeylerin ipucunu görüyoruz. Bu e, meclis komisyonunun raporunda da aynı şey söz konusu. Yani bir yazım merkezi olmuş belli. Ve e, muhalefet partilerine usulen e, şerh yazması için süre verilmesi gerekirken o da çok kısa tutuldu, on gün. Yani on gün içerisinde şerh yazması istendi muhalefetten. Bu detayları şundan söylüyorum. İktidar Partisi on beş Temmuz'dan itibaren o güne gider. Yani darbenin öncesine ve sonrasına dair parantezleri açacağım ama kesinlikle bu darbenin soruşturmasını istemiyor. Bu darbeye dair kimsenin soru sormasını istemiyor. O boşlukların ya burada nasıl oldu demesini istemiyor. Bakın iki yüz elli kişi öldü. üç binden fazla yaralı var ve Türkiye'de rejim değişti. Yani bir ülkenin tarihindeki birkaç kırılma anından bir tanesi bu on beş Temmuz'dur. Türkiye'deki bütün siyasi partilerin, bütün gazetecilerin, entelektüel, akademisyen herkesin el birliği edip bu olayı aydınlatması gerekirken iktidar partisi bütün gücüyle bunu aydınlatılmasını engellemeye çalışıyor. Ve ne yapıyor bakın, komisyonu çalıştırmadı. Soru sorabilecek gazetecileri hapsetti, soru sorabilecek medya organlarını kapattı. Hasbelkader internette sosyal medya yapan olursa da hemen Twitter hesabına kapatılıyor. Hemen Twitter hesabına ve diğer sosyal medya imkanları kapatılıyor. Ve hiçbir şekilde bu resmi on beş Temmuz söyleminin tartışılmasını istemiyor. Dolayısıyla birinci yıla geldiğimizde aslında geçen seneki yerde duruyoruz. Yani o da nedir? Bu bir cemaat darbesidir. O dört kelimeli ifadeyi kullanmak istemiyorum çünkü bir gazeteci olarak basın meslek ilkelerine saygılı olmak zorundayım. O da şudur. Bütün gazetecilere de hatırlatmam gerekiyor ki terör örgütü kararlarını veren yargıdır, siyasi irade değil. Dolayısıyla siyasi iradenin verdiği kararlar üzerine değil, yargının verdiği kararlar üzerine konuşmak lazım. Dolayısıyla e, orada alınan bir karar vardı ve hala orada duruyoruz. Ama birazdan açabilirim detaylarını. Ortada çok büyük soru işaretleri var ve şurası netleşti artık. Ben en azından olayları anlamaya çalışan bir gazeteci olarak şuradan kafam net. Bu darbe biliniyordu, bekleniyordu. İktidar cephesi, istihbaratı, askeri bu darbe için hazırdı.
Peki şimdi biraz önce dediniz ki soru işaretleri çoğalıyor, soru işaretleri en azından olduğu yerde duruyor. Sen de bu soru işaretlerinden hareketle bir blog hazırladın. Tıpkı Twitter hesaplarına erişimin yasaklanması gibi yazdığın blog da yasaklandı.
Evet.
Orada neler soruyordun, neler gördün, ne araştırdın, ne buldun?
E, en azından özet halinde bile olsa bizlerle paylaşır mısın?
Şimdi, şimdi çok kısa bir özet geçeyim. Nedeni şu, yani biraz geniş bir perspektif olacak belki ama özetini de e, verirken e, nedeni şu: Türkiye'de maalesef e, milyonlarca izleyici bunları bile duymadı. Yani çok temel sorulardan bile habersiz. Şimdi on beş Temmuz'a dair şunu anlamaya çalışıyordum. Yani bir iki yüz elli kişinin öldüğü bir vaka var. Hepsinin e, ailelerine buradan da başsağlığı dileyim tekrar. iki yüz elli kişi büyük bir kayıp. Yani Türkiye tarihinin en önemli olaylarından biriyle karşı karşıyayız ve e, mantıksızlık çok fazla. Yaşanan olayların izahı mümkün değil. Yani üst üste soyduğunuz zaman, hani bir Z raporu aldığınız zaman ortaya garip bir durum ortaya çıkıyor. Yani bir darbe değil. Bir hareket var, bir harekete geçilmiş, insanlar ölmüş, uçaklar uçmuş, bir şeyler olmuş ama ne olduğunu anlamak mümkün değil. Blogda şunu yapmaya çalışıyordum. on beş Temmuz'da ne oldu? on beş Temmuz'dan giden yolda neler oldu ve sonrasında ne oldu? Yani üç ana başlık açıp ifadelerden, iddianamelerden olayı aydınlatmaya çalışıyordum. Çünkü özellikle Meclis Komisyonu'na Genelkurmay Başkanı Akar'ın komisyon bittikten sonra, ki Ankara'yı bilen izleyicilerimiz bilir, Genelkurmay ile meclis arasında sadece bir yol var. Yani yürüseniz iki dakika sürer. Aylarca gönderilemeyen o cevabın içerisinde bir şey netleşti. Genelkurmay o ifadesiyle, alınan tedbirlerle darbe öne çekildi ifadesiyle aslında bir bakıma şunu ifade etmiş oldular. Evet, darbeden haberimiz vardı. Yani bu şu açıdan çok kritik bir nokta. Eğer başlangıç noktasına bu ifadeyi koyduğunuz zaman on beş Temmuz aslında netleşiyor. on beş Temmuz planlanmış, kurgulanmış bir e, özel harp operasyonuydu. Bir Erdoğan Ergenekon işbirliği yapılan bir operasyondu ve başarılı da oldu. Maalesef Türkiye'de rejim değişmiş oldu. Blogda yapmaya çalıştığım şey buydu. beş madde yazdım. Yani beş makale yazdım. beşinci makale yazdım. Birinci haftanın sonunda kapatıldı. Yani bu da şunu gösteriyor. Ee, sorduğum soruların cevabı rahatsız etmiş ki jet hızıyla blogu kapattılar.
Yani sizin temel iddianız biraz genelde de Türkiye'de yaygınlaştı. Darbe teşebbüsü biliniyordu. Belki de teşebbüsü teşvik edenler bu işin arkasındaydı. Bunlar zaten Erdoğan'ın çelişkili beyanlarında da bu var. Bir havalanında verdiği bir beyanat var. Saat on dört otuz on altı otuz arasında ben bunları duydum. Ondan sonra saat yirmi bir otuza çıktı, sonra saat ona çıktı. Eniştemden duydum, falandan duydum, filandan duydum. Ama ta başta Reuters'a verdiği e, beyan var. Öğle vakti, öğleden sonra duyduğuna dair. Darbenin yapılışıyla olayın duyuluş zamanı, belki de önceden hazırlanış zamanı arasında bir planlama olduğunu düşünüyorsunuz. Bunu teyit edecek, e, destekleyecek elde ciddi somut deliller var mı?
Var olduğunu şuradan ifadelere e, koyabiliriz. Yani bir puzzle gibi düşünürseniz on beş Temmuz'da yaşanan olayları resmin bütününü ortaya koyduğunuz zaman, yani alt alta verileri koyduğunuz zaman ortaya bir resim çıkıyor. Önce şu resmi bir e, çok kısa bir genel bir çiz-, çerçeve çizeyim. Şimdi Türkiye'de yaşanan bu hadisenin dünya literatüründe karşılığı var. Bu sadece Türkiye'de olmadı. Yani Self-coup dedikleri kendi kendine darbe yapma ya da e, kumpas darbe yapma Türkiye tarihinde belki örneğini bilmiyoruz ama dünya tarihinde örnekleri var. Çok bilinen iki örneği çok kısa söyleyeyim. Hitler'in Alman parlamento yangını ve Stalin'in Petersburg suikasti. Bu iki olaydan sonra iki ülkede de rejim değişti. Tarihin gördüğü en büyük zulümler yaşandı. İkisinin de aslında bizzat kendileri tarafından organize edildi. Daha sonra ortaya çıktı. Her ne kadar parlamento yangını ile ilgili hala tartışmalar olsa da Hitler'in hemen ertesi günü anayasayı askıya alıp olağanüstü hale geçmesi, Stalin'in suikasti bahane edip bütün o tarihin gördüğü en büyük zulümleri yapmasının hepsinin arkasında bu iki olay var. Yani dünyada örnekleri var. Türkiye'de de şu parantezi açma ihtiyacı hissediyorum. Nedeni şu. Türkiye Cumhuriyeti tarihi hikayesi biraz da özel harp hikayesidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde devletin kendi vatandaşına karşı yaptığı çok fazla operasyon var. Mesela bunlardan birkaç tane çok kısa söyleyeyim. altı yedi Eylül olayları azınlıklara yönelik hadisede e, rahmetli oldu. on iki Eylül'ün e, önemli generallerinden Sabri Yirmibeşoğlu'nun bir ifadesi vardı, bir röportajda söyledi. altı yedi Eylül olayları muhteşem bir özel harpti dedi. Yani e, yalan haber üretildi. Arkasından insanlar azınlıkların evlerini, yurtlarını yağmaladılar. Türkiye'nin gördüğü trajik olaylardan birisi oldu. Bir diğer olay yine Kıbrıs'ta bizim askerimiz cami bombaladı. Bunu da yine Sabri Yirmibeşoğlu bir röportajda ağzından kaçırdı. Sonra öyle demek istemedim dedi ama kendi vatandaşını harekete geçirmek için cami bombalayan bir ordu mantığını düşünün. Bunlar yaşanan şeyler. Yakın tarihe geleyim. Bu çok önemli. Hakan Fidan'ın bizzat aktör olduğu iki bin on dört Mart yerel seçimleri öncesi hatırlarsınız. Seçimden hemen birkaç gün önce internete bir ses kaydı düşmüştü. O ses kaydında ne vardı? YouTube'da hala duruyordu ses kaydı en son baktığımda. Suriye'ye girmek için, yani siyasi iradenin Suriye'ye girmek gibi bir planı var. Buna bir bahane arıyorlar. Bunu bahane ararken de konuştukları isim Yaşar Güler, on beş Temmuz'un kritik isimlerinden birisi. Dışişleri Bakanı o zaman Ahmet Davutoğlu ve müsteşarıyla birlikte toplantı yapılıyor. Toplantıda şu karar alınıyor. Gerekirse, yani Hakan Fidan'ın ifadesi, Suriye'ye üç adam göndeririz, bu tarafa beş füze attırırız, savaşı yaparız. Bunun gibi başka çok sayıda örnek verebilirim. Yani Türkiye'de de bunun örneği var. Bir hareket. Bunu şundan söylüyorum. on beş Temmuz'da çok bazı kritik soruların cevabını bulamıyorsunuz. Ama bunları bir tarafa koyduğunuz zaman resim netleşiyor. Devam edeyim. İktidar Partisi ne yapıyor? İktidar Partisi'nin net olarak şunu artık gördük. Zaten bunu kendileri de ifade etti. Erdoğan bir televizyon programında söyledi ki ben iki bin ondan itibaren cemaatle mücadeleye başlamıştım. Arkasından neler yaptıkları ortada. İşte e, alınan kararlar, e, dershane kapatması ve süreçleri. Ama ne oldu? Peki bu sürede ne oldu? İşte hepiniz hatırlarsınız o meşhur iki bin on iki Türkçe Olimpiyatlarında Erdoğan'ın Atatürk Olimpiyat Stadı'na gelip orada binlerce insanın ayakta alkışladığı olayı hatırlayın. Daha sonra onun metin yazarı çekirdek kadrosundaki Ankara Milletvekili Aydın Ünal bir yazı yazdı. Dedi ki biz aslında Gülen'i çağırmakla bir taktik yapmıştık. O ahmaklar bizim ne yaptığımızı anlayamadı. Bu bir siyasi dehaydı. Bunu şundan söylüyorum. Çok rahat e, olduğundan farklı davranabilen bir siyasi irade var. Ve Sümeyye suikastı kendi...
Çok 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 nazikçe söylüyorsun. Gerektiğinde anında yalan söyleyebilen ve manipülasyon yapabilen demek istiyorsun <laughs> herhalde. Çünkü e, kendisine alkışlayan yüz bin insana ahmaklar diye hitap eden ve burada bir gizli planımız vardı diyen adam herhalde kendi e, amacını da kendi metodunda deşifre etmiş oluyor.
Evet, yani
Benzer bir şeyin burada da yaşandığını düşünüyorsun.
evet, devam edeyim. Çok kısa bir örnek. Sümeyye suikastı. Ya bir insan, ben de bir babayım, benim de kızım var. Bir insan kendi kızını bu kadar iğrenç bir plana alet edebilir mi? Ettiler. Yani güya cemaat Sümeyye, e, kızını Sümeyye'yi öldürecekti. Böyle bir plan yaptılar. Bu planın sahte olduğu, yalan olduğu daha sonra mahkeme kararıyla tescillendi. Hatta Akşam Gazetesi mahke- e, tazminat bile ödemek zorunda kaldı. Kabataş yalanı, başörtüsü gibi bir değer üzerinden yalan söylendi siyasi ara hedefler için. Devam edeyim, sayısız örnek verebilirim. Sonra en yakın tarihte on beş Temmuz Darbe Komisyonu'na bizzat Erdoğan'ın talimatıyla güya Fethullah Gülen C H P'ye bağış yapmış. Hayır, velev ki bağış yaptı diyelim, yani mümkündür. Velev ki, ki sahte belge düzenliyorsunuz ve darbe komisyonuna veriyorsunuz. Bunları şundan söylüyorum.
Darbe Komisyonu Başkanı daha sonra bunu kimin koyduğunu bilmiyorum gibi bir şey söyledi yanılmıyorsam.
Bir, evet, özrü kabahatinden büyük bir açıklamaydı.
Özrü kabahatinden büyük tabii.
Yani darbe komisyonusunuz, darbeyi araştırıyorsunuz ve basın toplantısı düzenleyip elinde tuttuğunuz tek kare fotoğraf o. Yani komisyondan hatırlarsınız o fotoğrafı, Google'dan tarayabilirsiniz. Elinde o makbuzla fotoğraf veriyorsunuz. Peki diyelim ki bu makbuzu birisi siz oraya koydu ve siz bilmiyorsunuz. Sizin elinize de mi başkası verdi? Yani sizin elinizdeydi bu. Şimdi maalesef yani o kadar çok soru işareti var ki. Şimdi bunları şundan söyleyeyim. Bir, kendi topraklarına füze attıramayı düşünene kadar, düşünecek kadar e, kirli bir zihne sahip bir istihbarat teşkilatı var. Çok kolay sizin ifadenizde de ve yani ben çok Cumhurbaşkanlığı makamına saygımdan, yani Erdoğan'ın şeyinden değil, e, yalan söylüyor diyemek istemedim ama yalan söyleyebilen, çok rahat yapabilen bir siyasi iktidar var. Bunun için kendi çocuğunu dahi alet etmekten çekinmiyorlar ve sonrasında şunu söylüyorum. Bunları yapan insanlar on beş Temmuz'da da çok rahat kendi insanını ölüme gönderdiler. Çünkü o iki yüz kırk dokuz kişinin öldüğü olayların başlama saatiyle e, darbenin aslında fiilen başarısız olduğu saat arasında fark var. Yani o iki yüz kırk dokuz kişi ölmeyebilirdi. O iki yüz kırk dokuz kişi siyasi amaçlar için ölüme gönderildi. Maalesef de bunda temel aktör Erdoğan'ın bizzat kendisi.
E zaten belki de o yüzden mi e, Allah'ın lütfu olarak bir darbeye iki yüz elli civarında vatandaşımızın hayatını kaybettiği ve önceden önlenmesi fevkalade kolay olabilen Öyle olduğu gözüküyor, deliller ortada. Bir darbeye Allah'ın lütfu demenin bir esprisi de herhalde bu olsa gerek.
Onun çok başlığını sıralayabilirim. Bir tanesi şu. Şimdi darbe o kadar büyük bir travma ki bu saatten sonra kimse Erdoğan'ın e, hakkındaki on yedi yirmi beş yolsuzluk soruşturmasını, ailesinin karıştığı sorunları, diploma tartışmasını, Suriye'ye silah göndermeyi, e, Rus uçağının düşürülmesini, e, bunun gibi onlarca madde sayabilirim. Hepsi unutuldu. Şimdi şöyle bir soru soralım ve tersten düşünelim. on beş Temmuz'da kim ne kazandı? Kazanan hanesine bakın, tamamı Erdoğan hanesine yazmış. Dolayısıyla ben de olsam Allah'ın lütfu derim.